Seni ben ölüm listesine aldım. Cenaze namazına gelirim ya da gelmem. Önemli değil. Ama seni sikeceğim. Seni ben ölüm listesine aldım.
Seni ben ölüm listesine aldım. <clears throat> Hello. Dayı, dayı burada mısın? Arkadaşlar herkese merhaba, selamünaleyküm. Bayağıdır yoldaş videosu çekmiyordum derken adam oyundan çıktı. Yok, mola vermiş, pardon. Bir dakika, hadi bakayım. Neyse arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bayağıdır atmıyorum CSGO yoldaş videosu serisi. Şimdiden videoyu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kesinlikle daha fazlası için. Son videomuz 15 like almış arkadaşlar. Bu videoda bir 20-25 like alırsak çok güzel olur. Evet. Devam. Bizim eleman ses yok bizim elemanda. Niye? Alo. Alo. Green. Bro. Can you hear me? Do you hear me? Böyle mi deniyordu lan? Yanlış mı dedi? Do you hear me ne lan? Can you? Can you hear me? Beni duyabilir misin dedim. <laughs> Evet. A1 İngilizce. Hadi bakayım. Hadi kardeşim, ne molası ya? Ferrari pikmiş bir tanesi de. Bu ne? K-drop, charger bilmem ne. Kardeş bize söker mi? Sökmez. O değil de benim mouse'um niye böyle ya? Kablosu şey oluyor hep. Rahat olamıyorum arkadaşlar. Alo Green. What are you doing man? How are you?
Aleyküm.
Where are you from? O ne lan?
Duyuyor musun beni?
Duyuyorum kanka. Ben de diyorum. Yabancı mısın necisin ya? Türkmüş amına koyduğuma.
Bunlar da
Gel kur gel. Haşırt nasıl attırdım ama lan. Kanka nasılsın? İyi misin?
İyiyim, sen nasıl?
İyiyim ben de. Gülüm çok belli ediyorsun be. Ne kurması amına koyayım. Ben vurayım. Ay pardon. Pardon kanka, pardon. <laughs> Kanka. Adın ne senin? Gerçek adın ne?
Burak
Burak. Kanka benim YouTube kanalım var. Abone olur musun? Kayıttayım.
ismini
Kanka adını atayım ben sana chatten, abone ol, olur mu? Evet devam. Bunlar niye bu kadar kolay oldu ya? Ananı siker. Side'da hemen sağda. Aynen sağında hemen. Kanka ne yapıyorsun kanka? <laughs> Kanka. Arkanda kanka. Aha önüne gitti. Ne yapıyor lan bu? Bak sola dön. Sola dön kanka, bak beni dinle. Sola dön. Sol sol. Ha gir o delikten. Delikten gir. Kanka soluna dön git. Düz git. Soluna dön, shift git. Shift. Aynen. Sağında kalıyor kanka o şimdi, tamam mı? Hı, orada olması lazım sağında. Acaba nerede? Sağda dikkat et aynen. Helal be. İşte bu. 7 saniye. Bravo. Bravo Burak. AP oynayayım mı arkadaşlar? Götüm kalktı. Kanka sen soldan git. Ben yukarı çıkacağım, AWP bakacağım. Bombayı da alama. Anan. Lan SSC almış. Tamam diğeri şeyde kurarsın kurarsın. Ha. Vay. Nasıl geldi lan hemen? Kuru kuru boş ver onu. Evet bakalım Burak ele alacak mı? Evet hadi Burak. Seninleyiz. Kanka benim AWP'mi aldı büyük ihtimal. Gösterme. Bravo be. Bu eli de aldık. Helal kanka. Olur kanka. Eyvallah. Ananı avradını. Yanlışlıkla silah çektim ya.
Oğlum şimdi ben seni kaçırır mıyım? Woo! O neydi la? Sen makinasın makina. <laughs> Allah sıfıra karşı kazanacağız herhalde. Hadi bakalım. Ulan <laughs> sabahtan beri flashlıyorum adamı, kafayı yedim, çok iyi ya. Biraz laf atalım. S S Ha ha ha. Biraz sinirlensinler de oynasınlar ya. Adam mı dört can? Kanka Burak nasıl bir mikrofonun var ya? <laughs> Abi çok iyi ya. Bak bu oyundan işte zevk aldım. Kanka bir marazalimiz yok mu? Var. İzleyin şimdi. İki flash'la nasıl girilir? Tutunacak dalım hiç olmadı. Etmediğim duam kalmadı. Ananı. Lan arkamdaymış lan, <laughs> korktum.
Berat da challenge. <laughs> Bak şimdi nasıl rushlıyorum. Hadi Burak. What the fuck man? <laughs> Oğlum korktum. Ne yapıyorsun manyak? Burak ekle kanka. Bizim eleman çıktı mı? Honor atalım. Evet. Gümüş biriz hala oğlum ya. Yeter ya. Niye çıkamadık? Neyse arkadaşlar, video bu kadar olsun. Hatta size bir tane kasa açabilirsem kasa açacağım. Eğer itemler satıldıysa benim. Bir saniye. CS 20 kasası açmak istiyorum da. Bakayım satılmamıştır herhalde. Oğlum 22 lira var hala ya. Neyse. Arkadaşlar artık sonra size bir kasa açacağım. Şunu istiyorum abi ben ya. Bu AWP'yi istiyorum ya. Şu AWP'yi istiyorum ya. Gerçekten çok güzel bir AWP. Neyse arkadaşlar, bu videoluk benden bu kadar. Bir dakikada görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.